Sergen, Sergen, fırsatını aldı. Hızlı ilerliyor, atışını yaptı.
Şşt. Şşt.
Ne?
Atışı yaptın da sonucu ne olacak?
Abi top sahası mı burası? Atışını yaptı ve bekleyeceğiz işte. Bakalım kısmet.
Bu çocuk çok akıllı, çok. İleride çok kazanır.
İyi dedin onu Sergen. Şimdi asıl ben sana bir şey soracağım. Sen şampiyonsun falan ama <laughs> emekli olsaydın benim gibi gene kazanır mıydın?
Kazanırdım tabii.
Hedeflerin var unutma. Hep yukarı her adımda. Bu güvenli limanda. İş güç çabala e tamam da. Hedeflerin var unutma.
Sergen gibi siz de kripto dünyasına kolayca dahil olun, yatırımınızı güvenle yönetin. CoinPara, kazananların tercihi.